Moena, İtalya'da küçük bir kasaba. Alp Dağları'nın en ücra köşesinde, Avusturya sınırında. Kayak merkeziyle de tanınır. Kış turizmi için ideal ve şirin bir köy. Ancak karın ve soğuğun dışında bu köyün bir özelliği daha var. Nemi. Bu köyde yaşayan bütün insanlar İtalyan olmasına rağmen tamamen başka bir milletin kültürüyle yaşıyor ve kendilerini Türk olarak tanıtıyorlar. Haklılar da aslında. Dilleri başka olsa da Türk gibi yaşamaya çalışıyorlar. Bu köyün hikayesi ise tam üç yüz otuz iki yıl öncesine dayanıyor. İtalya'da Türk köyü La Turchia. bin altı yüz seksen üç Osmanlı Viyana kuşatmasında. O gün ne oldu? Osmanlı İmparatorluğu ikinci kez Viyana kapısında. Serdar-ı Ekber Kara Mustafa Paşa istihbaratı çok ciddiye almakta. Bunun için de Viyana'ya on iki tane casus yerleştirir. Kanuni'nin başaramadığını kendisi yapmak istiyor ve bunun için de her bilginin kıymeti sonsuz. Ancak bir sorun vardır. Paşa uzun süredir casuslarının hiçbirinden tek bir haber alamamaktadır. Şehirde ne olup bittiğini öğrenmek ister ve bunun için yanına bu konuda çok deneyimli olan bir Yeniçeri'yi Hasan'ı çağırır. Ondan haberini alamadığı on iki askerinin vaziyetini öğrenmesini ve şehrin durumu hakkında bilgi almasını ister ve onu Viyana şehrine yollar. Hasan, Rusça, Almanca ve İtalyanca bilen, Venedik, Viyana, Berlin ve Roma'ya defalarca girip çıkmış bir istihbaratçıdır. Viyana'ya gider ve sağ salim döner. Kara Mustafa Paşa, Viyana'yı kuşatma fikrini padişaha vakti zamanında açmamış ve şimdi taarruzu ağırdan almaktadır. O günlerde geri dönen Hasan vaziyeti görür ve hemen Serdar Ekrem'in huzuruna çıkar. Kara Mustafa Paşa'ya haddini aştığını bildiği halde şu cümleleri söyler.
Paşam, şu anki hal ve şartlar kaleye hemen taarruzu gerekli kılmaktadır. Ok yaydan çıkmıştır bir kere. İzin verin hedefini bulsun. Omzunuza konan zafer kuşunu göremiyorsunuz. Yüz binlerce askerin ve bir o kadar da şehidin beklediği zaferi murdar etme hakkına sahip değilsiniz. Son olarak demem o ki hemen hücuma geçmezseniz sizi Allah affetse bile şehitler affetmeyecektir.
Bir Yeniçerinin sadrazamla böyle konuşması kabul edilemez bir durumdur. Bu konuşmanın elbette bir bedeli olacaktır. Sadrazam Hasan'ı Yeniçeri ağasına teslim eder ve başının vurulmasını emreder. Ancak Yeniçeri ağası da Hasan gibi düşünmektedir ve Hasan'ın yaptığı hizmetleri bilmektedir. Artık mahkum olan Hasan'a bu fırsatı tanır ve ellerini gevşek bağlar. Hasan da bu fırsattan yararlanarak kaçar. Arkasından ne Yeniçeri ağası ne de sadrazam izinin sürülmesini ister. Hasan'ın kaçışına göz yumulur.
Otağdan ayrılan Hasan düşmanın casus birimiyle olacak ki küçük bir grupla kavgaya girişir. Kazanır ama yaralanır da. Bir tepede bayılan Yeniçeri'yi dağda sürüsünü otlatan Moenalılar bulur. Köye götürürler ve Yeniçeri'yi tedavi ederler. Gidecek yeri olmayan Yeniçeri Moena köyünde kalır. Bu köyü kendi köyü beller, hatta köyden bir kızla evlenir. Ancak onların geleneklerine alışamaz. Hala Yeniçeri gibi giyinip kılıç kuşanır. Post bıyıklarını kesmez. Türk töreleriyle yaşamaya devam eder. Köylüler de ona El Turco ismini koyar. Bir gün köye Duka'nın askerleri gelir. Tonlarca vergi alır, üstüne köyü yağmalarlar. Yeniçeri bu durumu kabullenemez. Köylüyü ayaklanmaya teşvik eder. Onlara ok atmayı, kılıç kullanmayı, ateşli silahları, savaşla ilgili bildiği her şeyi öğretir. Duka'nın askerleri geldiğinde en az kendileri kadar güçlü bir kuvvetle karşılaşır. İstediklerini alamadan geri dönerler. Yeniçeri ise artık köyün kahramanı, köyün ağası olmuştur. Ve artık o Moena köyü La Turchia olarak anılmaya başlanır. Bu köy günümüzde hala El Turco'ya sahip çıkmakta ve onu ataları olarak görmektedir. Her yıl Temmuz ayında Türk şöleni düzenlenmektedir. Şölende bütün kadınlar başörtüsü, şalvar ve pabuç giyerler. Köyün erkekleri ise vezir ve yeniçeri kıyafetlerine bürünürler. Köyün en yaşlısı El Turco'yu temsilen sultan olur ve köyün her yeri Türk bayraklarıyla süslenir. Bu şölenin geçmişi ise Duka'nın askerlerini mağlup eden köylülerin bu olayı şenlikle kutlamalarına dayanır. Günümüzdeki şenliklerin ise bu kutlamanın devamı niteliğinde olduğu söylenir. Köy meydanında altında çeşme bulunan El Turco için yapılmış bir büst bulunur ve köylüler ataları olarak gördükleri bu Yeniçeri'yi her yıl anmaktadırlar.